Pazartesi günü okullar açılıyor. Bundan sonrasını öğretmenler düşünsün. Şaka bir yana pazartesi valilik kararıyla saat 10.00'da açılacak okullar. Sakın sabahın köründe çocuğu alıp koştur koştur okula gitmeyin. Çıkış ise saat 15.00'da, yani 3'te. Bizim okul saat 16'da paydos ediyor demeyin. 15'te bırakacaklar çocukları. Peki ya çalışan veliler, çalışan anneler? Kimse çalışan anneleri düşünmüyor. Herhalde izin alacaklar onlar. Şimdi artık Türkiye'de çocuk okutmak için annelerin de çalışması gerekiyor. Anneler çalışınca çoğunlukla geç saatlere kadar okulda kalabilsin çocuklar diye özel okul tercih ediliyor. Özel okullarda da şimdi zam sistemini değiştirmişler. Geçen yılın TÜFE üfe ortalaması artı %5 yerine geçen aralığın üfe tüfe ortalaması alınacakmış zam oranı olarak. Bu şekilde yapıldığında geçen yıl %54 olan zam %39 olacakmış. Özel okul velileri tabii bunu gülümseyerek dinliyorlar. Çünkü sözde kitap kırtasiye parası alınması da yasaklanmıştı. Ama hepsi 60'ar 70'er bin lirayı ödediler. Şimdi devlet okullarında da çok ciddi miktarlarda giriş için bağış toplanıyor biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklanıyor, izin vermeyiz kesinlikle falan diye, ama veliler çocuklarını okula sokmak için mecburen bu paraları ödüyorlar. Kural konuluyor ama denetlenmediğinde maalesef uygulanamıyor. Veliler de çaresizlikten tıpış tıpış gidip o paraları ödüyor.